Ginger, zencefilin ismini ginger koyduk. Niye? Türkçesi de var burada, bak yazıyor. Zencefil. Bu zencefilin faydalarını saymakla bitmez. Son yapılan araştırmalarda kansere karşı etkili olduğu, kolon kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Ama bunun en önemli özelliği nedir? Seyahat hastalığı. Kansere karşı birçok bitki var. Bu da mide üşütmesi, mide krampı, öksürük, faranjit, bronş, birçok hastalığa gelir zencefil. Bu bizim üretmiş olduğumuz Limsa'nın %20'si sarımsak, %20'si zencefil. Geri kalanı 50 kiloya yakın ekstrakt. Dünyada bu kadar saf bir insan varsa o da benim. Bu kadar yoğun, bu kadar etken madde içine dolduruyor. Ondan sonra vatandaş diyor ki niye pahalı? Ne yapayım yani? Vatandaş gibi öbürü bizim ürünü taklit edenler var. İçine 4 tane sarımsak, 4 tane limon koymuş. Benden daha pahalı satıyor. Bizim ürünlerin yoğunluğu bu sahtesini yapanların ürünlerinden 40-50 kat daha güçlü. Ekstrakt dolu. Tek tek bize açıklamak zorunda kalıyorum ya. Şimdi bu zencefilin faydalarını saymakla bitmez. Zingiber officinales, seyahat hastalıkları, tren, vapur, gemi, uçak, araba, herhangi bir vasıta tutması, bulantı, kusma, baş dönmesine karşı. Profesör Doktor Mowray ve ekibi, kinezya hastalığı denir buna, seyahat hastalığı, gemi, vapur, tren, uçak, araba vesaire tutması, baş dönmesi, kusma, bulantı, kırgınlık gibi rahatsızlıklarda kullanılır. Etkisi ispatlanmış. Öyle bir rahatsızlığın varsa ginger, zencefil yani. Profesör Doktor Grontot, Hansel vesaire vesaire bunlar da yine bu tür rahatsızlık hastalığı tedavi etmiş. Bone, Wilkinson, Neil, Carton vesaire vesaire 60 hastayı tedavi etmiş. Bu tür rahatsızlığı olan. Trivasto, Mustafa ve vesaire romatizma hastalığını tedavi etmişler. Romatizma. Hamilelik döneminde bazı bayanlarda baş dönmesi, kusma, bulantı oluyor. Hamilelerde denemişler. Londra Bartholomew Hospital'ı hastanesi tarafından yapılan bulantı, kusma gibi rahatsızlıkları olan hastaları tedavi etmişler vesaire vesaire. Yani seyahat esnasında çıkan her türlü rahatsızlığa karşı etkili ama kansere karşı da etkili, mide üşütmesine karşı etkili, mide, akciğer üşütmesine karşı vesaire vesaire vesaire.